Efendim, bu güzel şiir dinletisi için Türkiye Yazarlar Sendikası'na çok teşekkür ediyoruz. 30 Ağustos Zafer Bayramımızın 100. Yıl dönümü kutlamaları bütün hızıyla devam ediyor. Şimdi şahane konserler bekliyor sizi. Önce güzel sesli, harika bir sanatçıyı takdim ediyorum. Duygu Koçak! İnanılmaz keyif alacağınız harika bir konser sizleri bekliyor şu anda. Evet.
Deniz üstü köpürür, hey canım, rinanay rinna rinanay. Kayada binsem götürür, hey canım hey. Kayada binsem götürür, hey canım hey. Bacacılar yüksek yapar bacayı, şimdiki kızlar kendisi bulur kocayı da karam. Ama ne güzelsin karam, altın dişli karam, sırma saçlı karam.
Ve Aragon'dan Bertolt Brecht'e toprağı zengin şiirin. Ve şimdi biz sizlerle şiirleri paylaşıyoruz, barış şiirlerini. Burada aramızda olan değerli şair ve yazarlarımız size şiirlerini seslendirecekler.
Kastı kavurdu bir sürü gruplarda. Bir dönem damgasını vurdu. Elmas Şatolar, Grup Devil'lar, daha neler neler. İnanılmaz keyif alacağınız harika bir konser sizleri bekliyor şu anda. Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Büyük rock ustası Sabahattin Taşdöğen.
Efendim, bu güzel şiir dinletisi için Türkiye Yazarlar Sendikası'na çok teşekkür ediyoruz. 30 Ağustos Zafer Bayramımızın 100. Yıl dönümü kutlamaları bütün hızıyla devam ediyor. Şimdi şahane konserler bekliyor sizi. Önce güzel sesli harika bir sanatçıyı takdim ediyorum. Duygu Koçak.
Deniz üstü köpürür, hey canım, rinanay rinna rinanay. Kayada binsem götürür, hey canım hey. Kayada binsem götürür, hey canım hey. Bacacılar yüksek yapar bacayı, şimdiki kızlar kendisi bulur kocayı da karam. Ama ne güzelsin karam, altın dişli karam, sırma saçlı karam.
Kastı kavurdu bir sürü gruplarda. Bir dönem damgasını vurdu. Elmas Şatolar, Grup Devil'lar, daha neler neler. İnanılmaz keyif alacağınız harika bir konser sizleri bekliyor şu anda. Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Büyük rock ustası Sabahattin Taşdöğen.
Ve Aragon'dan Bertolt Brecht'e toprağı zengin şiirin. Ve şimdi biz sizlerle şiirleri paylaşıyoruz, barış şiirlerini. Burada aramızda olan değerli şair ve yazarlarımız size şiirlerini seslendirecekler.